Evet, Moskova'dan bugün sizlere beklediğiniz mutlu haberi veriyorum. bir Ağustos'tan itibaren Rusya ile Türkiye arasında uçuşlar tekrar başlıyor. Bununla ilgili resmi açıklamayı da Rusya Başbakanı Mihail Mishustin hükümet yetkilileriyle video konferans yoluyla gerçekleştiği toplantıda açıkladı ve yeni tip koronavirüs yani Covid on dokuz nedeniyle durdurulan uluslararası uçuşların bir Ağustos itibariyle tekrar başlayacağını duyurdu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Günlerdir soruyorsunuz, günlerdir videolar çekiyoruz, sizlerle paylaşımlar yapıyoruz ve nihayet bugün e, mutlu haberi sizlere vermek e, keyfine ulaştım. Birçoğunuz sosyal medyadan benimle yazışıyor. Onlara da söylemiştim. Bir takım duyumlarım var. Onları bekliyoruz diye bugün için. İşte o duyumlar bugün gerçeğe döndü ve Başbakan Mihail Mishustin böyle bir açıklama yaptı. E, konuyla ilişki detaylı bilgiyi de Rusya Devlet Kanalı Rusya yirmi dört'te açıklamalarda bulunan Başbakan e, yardımcısı Tatyana Golikova yaptı ve uçuşların başlayacağı ülkeleri açıkladı. Bu ülkeler arasında e, Türkiye'nin de bulunduğunu söyledi ve Türkiye ile de karşılıklı uçuşların bir Ağustos'ta başlayacağını, Rusya'dan uçuşlar bir Ağustos itibariyle İstanbul, Ankara ve e, istikametinde karşılıklı olarak başlayacağını, on Ağustos itibariyle de Antalya'nın başlayacağını e, duyurdu. Bu biraz bizim için müjde oldu. Tabii daha sonra on Ağustos'ta Dalaman ve Bodrum'da başlayacak e, diye konuştu. Yine Rusya ile uçuşların başlayacağı diğer ülkeler arasında e, Birleşik Krallık yani İngiltere ve Tanzanya'da yer alıyor. Evet, çok ilginç Tanzanya ismi de. E, Golikova bugün sadece e, bu üç ülkeden e, bahsedebiliyoruz dedi. Neden olarak da uçuşların başlamasıyla Rusya'da yeni Covid on dokuz vakaları neden olmaması için çok dikkat ettiklerini belirtti. E, Rusya'dan İlk uçuşların şimdilik e, ilk etapta Moskova, Sankt Petersburg ve Rostov'dan başlaması bekleniyor. Yani yapılan açıklamaya göre bu şehirlerden gerçekleştirilecek. E, biliyorsunuz Türkiye geçen yıl e, yaklaşık olarak yedi milyon Rus turisti ağırlamıştı ve bu çok ciddi bir rakamdı. Rus turistler de bu haberi bekliyorlardı ve nihayet bu haberi bugün e, açıkladılar. Resmi olarak Başbakan Mihail Mishustin az önce de sizlerle paylaştığım gibi bu açıklamayı yaptı ve artık Covid nedeniyle durdurulan uluslararası uçuşların bir Ağustos'tan itibaren başlayacağını söyledi. Tabii sizlerden muhtemelen şu soru gelecektir. Yabancılar Rusya'ya gelebilecekler mi diye. Çünkü bir Ağustos'a kadar Rusya Sivil Havacılık Kurumu Rosaviatsia'nın yabancıların ülkeye girişiyle ilgili bir yasağı uzatmıştı. O yasağın kaldırılıp kaldırılmadığıyla ilgili henüz net bir bilgi yok. Ancak her halükarda eğer oturma izni ve eğitim amaçlı ya da profesyonel anlamda çalışanlar bunu belgeledikleri takdirde ve aynı zamanda bakmakla yükümlü olduğu insanlar var ise Rusya'da, onu da belgeledikleri surette Rusya'ya gelebilecekler. Ancak yabancıların Rusya'dan çıkışının önünde herhangi bir engel yok. Bütün ülke vatandaşları, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kabul ettiği ülkelerin, bütün ülkelerin vatandaşları bu uçuşlarla İstanbul'a gidebilirler veya İstanbul aktarmalı uçuşları kullanabilirler. Bunu da buradan sizlerle paylaşmış olayım. Gerçi bugün farklı bir konuda e, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Rusya'daki beyaz yakalı Türkler serisine başladık. <laughs> Bununla ilgili olaraktan bugün bir videomuz daha yayına girecek. Onun öncesinde böyle son dakika haberiyle karşınıza çıktım. Bu güzel haberi de sizlerle paylaşmaktan son derece keyif aldım. Umarım sizleri de mutlu edebilmişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bizi de takip etmeyi unutmayın.